Merhaba, Meriç Köyatası YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli izleyiciler, sevgili arkadaşlar, uzun bir bayram tatilinden sonra piyasalar tekrar açıldı. Nasıl açıldı dersek, sakin açıldı. Bıraktığı yerden, yani döviz piyasalarında, döviz kurlarında çok minik artışlarla işte 26.06'dan 26.04'ten kapanan dolar 26.07, 26.08 gidiyor. Peki açıklanan ne var bugün? Bugün açıklanan esasında dış ticaret verileri açıklandı. Dış ticaret bildiğiniz gibi dehşet. Bir de ENE grubun enflasyonu açıklandı. Dış ticaret için hemen kısaca bir not ileteyim. Dış ticarette uzun bayram nedeniyle dış ticaret açığımız devam ediyor ama biraz azaldı. Şöyle, gerçi ihracat da düştü. İhracatımız %10,5 düşmüş. 20 milyar 900 olmuş. Yani 21 milyar dolar olmuş. İthalatımız %16,8 düşmüş. 26 milyar dolar olmuş. Açık 5,4 milyar. Tabii bayramın etkisi var. Fakat 6 aya baktığımız zaman açığımız büyüyor geçen seneye göre. 6 aylık açık. Şimdi geçen senenin ilk 6 ayına göre ki ihracat sürekli artıyordu ama baktığımız zaman ilk 6 aya göre ihracatta %1,8 düşüş var. 123 milyar 377 milyon dolar olmuş. İthalat <clears throat> artış %4,3, %4,3 var. 184 milyar 795, yani 6 aylık açık, 6 aylık açık 61 milyar 418 milyon dolar. Yani aylık 10 milyar doların üstünde, 10 milyar dolar seviyesinde aylık dış ticaret açığı devam ediyor. Bunu kapayacak büyüklükte döviz girişimiz maalesef yok. Cari açık, yani turizm gelirleri bunu karşılayacak seviyede değil. Cari açık artmaya devam edecek. Kur baskısı, kur üzerinde arz yetersizliği ve kur üzerinde talep baskısı devam edecek. Buna karşılık Merkez Bankası Başkanı da bir açıklama yapmışmış. Nereden diyoruz? Merkez Bankası Başkanı Gaye Hanım geçenlerde bayramdan önce bankacılarla yaptığı konuşma, bu konuşmadan gazetelere sızan bilgi var. Onlar da diyor ki önceliğimiz enflasyonla mücadele olacak. Soru soracağım birazdan enflasyonla ilgili kendisine. Yanıt verir vermez bilmem. İkincisi artık döviz rezervlerinden kur için, kuru dengelemek için satış yapmayacağız. Şimdi bu tabii bankacılara söylendi. Şimdi Gaye Hanım geldi oturdu. Merkez Bankası başkanları sık konuşmaz. Yılda bir kere iki kere konuşur ama şimdi daha oturur oturmaz tamam, o hemen beklemiyoruz konuşmasını ama ondan bir manifesto bekliyoruz. Şimdi nedir?
Uygulayacağı, çünkü şeffaf olunacak, öngörülebilir olunacak dendiyse bu şeffaflığı ve öngörülebilirliği, yani Merkez Bankası artık arka kapıdan rezervlerden satış yapmayacak sözünü biz daha duymadık. Kamuoyu da duymadı. Bunu bankacılara söylemiş. Dolayısıyla bu bir şeffaflık veya öngörülebilirlik veya güvenilebilirlik tesis etmesi için yeterli bir açıklama değil. Güvenilebilirliği tesis etmek için kalkıp bunu kamuoyuna açık, net olarak ifade etmesi lazım. Bir de enflasyonla mücadele, hangi enflasyon? Şimdi inandırıcılık için TÜİK enflasyonunu baz almamaları lazım. Biz o enflasyonu baz almıyoruz, en alıyoruz diyecek halleri de yok. Ona bir çare bulmaları lazım. O yüzden kalkıp piyasada beklentilerimiz şu, yani yüzde yıllık enflasyon %39, %5 hedefliyoruz gibi eski Merkez Bankası başkanları gibi komik olmaktan bir vazgeçsinler. Desinler ki piyasada enflasyon ENE grupta %108 ama biz bunu işte ciddi tedbirler alıp önümüzdeki bir yıl içerisinde %25'e düşüreceğiz derseniz bu inandırıcı olabilir. Yani %100'ü %25'e düşürür müsünüz? Zor, çok zor ama yani düşüremezsiniz. Ama hani bir şey söyleyin, %5 demeyin. %35'e 40'a düşürürüz deyin. Ona göre de politikalar uygulayacağız deyin. Şimdi fakat esas büyük tehlike. Şimdi hep söylüyoruz, hep söylüyoruz, hep söylüyoruz. Kur korumalı mevduat. Kur korumalı mevduatın ne zaman patlayacağı belli olmayan bir saatli bomba demiştik. Şimdi patladı bu bomba. Bu bomba patladı. Fakat farkında mı? Çünkü para çıkışları şimdi <laughs> başlayacak. Farkında mı hazine? Farkında mı Merkez Bankası? Bilmiyoruz. Ama anladığım kadarıyla hala kur korumalı mevduat belasının büyüklüğünün farkına varmadı ne Mehmet Şimşek ne de Gaye Hanım. Hala farkında değiller. Şimdi bakın. Geçenlerde ben Ekonomim Gazetesi'nde Alaaddin Aktaş, çok değerli bir gazeteci, ekonomist arkadaşımız. O hesaplıyor. O da benim gibi kur korumalı mevduatı takmış durumda kafayı. Daha doğrusu ülkesini seven herkes, ülkesini seven her iktisatçı kur korumalı mevduata kafasını takar. Takmakta zorunda. Yani işte o da benim gibi kur korumalı mevduata kafayı takmış. Geçenlerde o söylemişti 150 milyar lira civarında Haziran'da yük olur diye. Sonra bugün detaylı olarak yazmış şimdi. Diyor ki ya 150 olmaz, 160 ile 190, 162 ile 192 arasında bir yük biner tahmin ediyorum deyip 6 olasılık üzerinden hesap yapmış. Ben şimdi kısaca özetleyeyim, şimdi böyle rakamlara boğmak istemiyorum ama şimdi kur korumalı mevduatın Haziran sonunda dolan vade Mart sonu açılanlar. Mart sonu açılanlar. Mart sonu açılan kur korumalı mevduat, o zaman Mart sonundaki büyüklük şöyle söyleyelim 1 trilyon 630 milyon, pardon 1 trilyon 630 milyar lira. Şimdi buradaki veriler de çok net olmadığı için sadece büyüklüğü biliyoruz. 1.600. Peki bunun vade yapısı ne? Ne kadarı 3 ay, ne kadarı 6 ay? Çünkü biliyorsunuz 3 ve 6 ay. Eskiden şirketler 6 aydı. Sonra onları da 3 aya düşürdüler. Ne kadarı 3 ay, ne kadarı 6 ay bunu bilmiyoruz. Ne kadarı Türk lirasından gelip geldi, ne kadarı döviz tevdiat hesabından, döviz hesabından çevrildi, bunu da bilmiyoruz. Neden derseniz bu bilgi şöyle önemli. Türk lirasından çevrilen hesaplara Mart sonunda uygulanan faiz %11,5'tu. %11,5'un işte onda, yıllık faiz 3 aya vurduğunuz zaman, yani %12 deseniz yaklaşık %3'e yakın bir faiz ödenecek. Bunu bankalar ödeyecek. Geri kalan kur riskini hazine ödeyecek. Eğer kur korumalı mevduata dövizden geçtiyseniz Mart sonunda onun faizini serbest bırakmışlardı ve %30 seviyesindeydi bu. Dolayısıyla burada %30'unu, o da 3 aya döndüğünüz zaman %7,5 civarında net ödenecek aşağı yukarı. Kalan farkı da Merkez Bankası ödeyecek. Ama şimdi bunun vade yapısını bilmiyoruz. %80 mi 3 ay, %90 mı 3 ay bilmiyoruz. Ne kadarı, yüzde kaçı hazinede, yüzde kaçı Merkez Bankası üstünde onu da bilmiyoruz. O çeşitli olasılıklara göre sevgili Alaaddin hesaplama yapmış ama en son hesabı böyle artık hani bulup yazıyı okursanız tavsiye ederim. Okumayacaklar, okuyamayacaklar için de hemen kısa özetleyeyim. Yani yarı yarıya düşünelim. Yani yarısı Türk lirası, yarısı da dövizden döndüğünü düşünelim ve vade yapısının da %90'ın 3 aylık olduğunu düşünürsek şöyle bir hesap çıkarmış sevgili Alaaddin. Bankalar bu 3 aylık dönem için, bu 3 aylık dönemde de kur %21,6 arttı. Yani Mart sonundan Mayıs sonuna kadar, pardon Haziran sonuna kadar olan sürede, yani Nisan, Mayıs ve Haziran ayı 3 aylık dönemde %21,6 arttı. Ve işte 1 trilyon 630 milyar, işte bunun da %90'ı 3 ay vadeli dediğimiz zaman aşağı yukarı bu bankalar 62 milyar lira faiz ödüyor.
Bankaların üstündeki yük. Bunun işte 18 kadarı Türk lirası cinsi olanlar için, 44 milyarı da dövizden bozulanlar için. Devlete de 192 milyar giriyor. 192 milyar. İşte bunun bir kısmı Merkez Bankası'na, bir kısmı hazineye. Şimdi dikkatinizi çekiyorum. 192 milyar sadece Haziran ayındaki yükten bahsediyoruz. 1 trilyon, Mart ayındaki 1 trilyon 630 milyar liralık büyüklüğün %90'ının 3 ay vadeli olduğunu varsayarsak hazineye ve devlete binen, yani hazine artı Merkez Bankası'na binen 192 milyar lira. 200 milyar lira Türkiye'nin üstüne bindi. Bu nasıl bir büyüklük? Şöyle bir büyüklük. Tekrar edelim. Türkiye'nin, geçenlerde de söylemiştim, tekrarda yarar var. Türkiye'nin ortalığı ayağa kaldırmıştık. Hani bütçede kara delik olan hastaneler, köprüler, otoyolların 2023 yılı için ödeyeceğimiz bir yıllık toplam para 100 milyardı. Şimdi biz sadece bir ayda 200 milyar kur korumalı mevduata almadığımız borç, bakın devlet olarak almadığımız borcun faizini ödüyoruz. Burada nereye kıyak var onu söyleyelim. Şimdi bakın 1 trilyon 500, işte %90 dediğimiz zaman şeyin 3 aylık vade, demek ki söz konusu büyüklük aşağı yukarı 1,5 trilyon liralık bir tasarruftan, mevduattan bahsediyoruz. Ve bu 1,5 trilyonluk mevduata bankalar ne ödemiş? %4,2 faiz ödemiş net. Tamam mı? %62 milyar lira ödemiş. %4,2 faiz ödemiş. Ve <coughs> bankalar bu parayı kaça satıyor yıllık? %25'in altında kredi mi veriyorlar? %30, %35. Esasında daha yukarıda da hani Merkez Bankası ve BDDK kafalarına vuruyordu. Düşünün, %30'la verdiğini düşünün. %4'le kaynak topluyorsunuz. Bankaya maliyeti %4, %30'la kredi dağıtıyorsunuz. Ondan sonra faizler yükselirse bizim elimizdeki hazine bonoları bize zarar yazacak diye ağlıyorsunuz. Şimdi kaymak kime gidiyor? Bakın Türk milletinin cebinden 200 milyarı aldı devlet sadece Haziran ayında. Sadece Haziran ayında. Ve bu 3 ay içerisinde 3 ay içerisinde bankalara kar olarak aktardı ve bankalardan kredi kullananlara kredi kar olarak aktardı. Böyle iş adamlığı olur mu? Enflasyon %100 olmuş. Enflasyon %100 olmuş. Efendim bankalar %20-30, pardon sanayi %20, 30, 35'te şey kullanıyor. Kredi kullanıyor. Hala ağlıyor. Bankalar %4.2 ile kaynak kullanıyor. %4.2 ile kur korumalı mevduatı kullanıyor. Onu %20'lerle 30'larla satıyor. Ondan sonra biz zarar ederiz. Ya böyle bir vahşi sömürü, böyle bir vahşi kaynak transferi dünyanın hiçbir yerinde yok. Devlet almadığı borç için bir ayda 192 milyar lira yaklaşık tabii. Yani bu vade farkı, vade yapısı %90 değil de %83 aysa biraz daha düşük. Ama almadığı para için 192 milyar lira ödedik. Biz ödedik. Hazineden ve Merkez Bankası'ndan. Bu paralar bizim. Peki sözünü ettiğimiz rakam 1 trilyon 630 milyarlık mevduat büyüklüğü içindi. Çünkü Mart sonunda kur korumalı mevduat o seviyedeydi. Bugün ne kadar kur korumalı mevduat? Bugün kur korumalı mevduat 2,5 trilyona geldi. 2,5 trilyon. Yani daha da büyüyecek. Şimdi Nisan'ın sonunda 3 aylıkların vadesi Temmuz sonunda doğacak. Nisan sonunda açılan. Nisan sonunda dolara bakıyoruz 19.42. Şu anda dolar zaten 26. Üstünde var. Şimdi ayın sonuna kadar ne olur bilmiyoruz. 28 olur büyük bir ihtimalle. Şimdi birazdan anlatacağım enflasyon hesabıyla. Ne oldu 28'e? 9 lira daha binecek bunun üstüne. 9 lira bindiği zaman düşünsenize. Yani 100 milyar dolarlık büyüklükten bahsediyoruz. Bunun 9 lira bölün şeyini, yani 900 milyar, hadi vade yapısından çıkartın 700 milyar. Yalnız işte faizi yine şey ödedi diyelim. Bir kısmını bankalar ödedi. Biraz stopajları ama %30'lar 40'lara çıkmıştı biliyorsunuz. En az 250 milyar daha gelecek önümüzdeki ay. Temmuz'da bir daha aman Temmuz'da 250 milyar gelecek. Ağustos'ta bir daha bir o kadar gelecek. Bunun farkındalar mı acaba? Bu bakın 200 milyar Haziran, 250 Temmuz ve biraz daha üstü Ağustos sonunda arka arkaya patlayacak bombalar bunlar. Saatli bomba ne zaman patlayacağı belli olmaz demiştik açıldığı zaman. Şimdi patlamaya başladı. Başlayacak. O zaman kur korumalı mevduatın siz bir çözüm bulmak zorundasınız. Bulacağınız çözümü açıklamak zorundasınız. Bu uzadıkça her ay bakın 200-250 milyar lira gibi bir yük biniyor.
Sadece zaten bakın, zaten kur korumalı mevduat olmasa bu sene deprem, efendim seçim vaatleri nedeniyle EYT'lilerin de anaların ak sütü kadar helaldir. Hiç gözüm yok. Doğru. Yani EYT'lilere yapılacak ödemeler, yeni seçim vaatleriyle zaten bütçe açığının bu sene ya 1 trilyon, 1,5 trilyon olması bekleniyordu. Ben 2 trilyonu bulur diyordum. Bakın 2 trilyonu da geçecek bütçe açığı. Bu ne demek? Dehşet bir şey demek ya. Yani bütçe açığının milli geliri oranı %10'un üstüne çıkacak. Yani milli gelir %15'leri bulacak. Böyle bir şey, bir taraftan cari açığınız 55 milyar doları buluyor. Milli gelirinizin %6'sı civarında cari açık veriyorsunuz. Bir taraftan bütçe açığınız milli gelirin %10'unu götürüyor. Bu nasıl bir ekonomi? Bu nasıl ayakta duruyor? Bir mucize. Hakikaten mucize. Şu halimize mucize diyeceğiz. Şimdi anladığım kadarıyla ya farkında değiller Mehmet Şimşek de Gaye Hanım bunun. Çünkü bunun farkında olsan bir tedbir alaman lazım. Ya da farkındalar, nasıl tedbir alacağız diye kara kara düşünüyorlar, hala bir şey açıklayamadı. Şimdi enflasyona tekrar gelelim. Şimdi ben 30 Haziran'da kendi enflasyonumu kendim açıklıyorum demiştim. 30 Haziran'da hem burada YouTube kanalında hem de Tele1'de açıklamıştım. Benim aylık bulduğum enflasyon rakamı hemen söyleyeyim, Haziran ayı için 8.37'de açıklamıştım bunu. 6 aylık 48.99, yıllıkta %119'du. TÜİK'le paralel gittik. Genelde paralel gidiyoruz. Bir gıdım ben yukarıdayım diyordum. Şimdi bu sefer TÜİK bir gıdım benden yukarıda oldu. Ben 8.37 bulmuştum. TÜİK 8.54 bulmuş Haziran ayı. 6 aylık ben 48.99, 49'um. TÜİK 6 aylık 50.53. 12 ayda ben biraz daha yukarıdayım. %119 TÜİK, ENA grup %108. TÜİK ne yapacak? Artık onu pazartesi, ayın 5'inde çarşamba göreceğiz. Onların şimdi 6 aylığı %15, yıllığı da 39.59. 6 aylığı değil, 5 aylığı %15. Herhalde hani geçen sene açıklamıştı, %4.95 açıklamıştı TÜİK Mayıs'ta. Bu sene yarısını açıklasa, yani 2,5 açıklasa %18 civarında bir enflasyon olur. Kimse inanmaz.
Şimdi dolayısıyla şimdi Merkez Bankası Başkanı ve Mehmet Şimşek nasıl bir hedef, nasıl bir enflasyonla nasıl konuşacak bilmiyorum. Defalarca söyledim. Artık bu benim atasözlerimden biri oldu. Ölçemezsen yönetemezsin. Şimdi sen bu enflasyonu ölçemiyorsan, doğru da ölçmezsen yönetemezsin. Doğru ölçü almazsan doğru pantolon, ceket dikemezsin. Doğru enflasyonu ölçemezsen de doğru faiz politikası, para politikası uygulayamazsın. Bu kadar basit. Şimdi gelelim bu enflasyon ve dolar kıyaslamasına. Zaman da biraz uzatmak istemiyorum ama enflasyon dolar kıyaslamasına baktığımız zaman şimdi enflasyon 6 ayda %50 arttı. Sadece TÜİK'i alalım. Dolar %38 arttı. Demek ki bir 10 puanlık bir fark var. Bu 10 puanı eğer ne diyelim kaldıralım dersek ve Amerikan enflasyonunu da çıkartırsak doların olması gereken seviye aşağı yukarı 28 lira 14 kuruş 6 aya bakarsak. 28 liralar olması lazım. Söylediğimiz seviyeyi test ediyoruz doğru bir noktada. 12 aya göre alırsak, 12 aya göre alırsak iş biraz daha dehşete çıkıyor. O zaman 34 lira seviyesinde olması lazım. Çünkü geçen sene hakikaten çok anormal artışlar oldu enflasyonda. Daha sonra baz etkisiyle bir düşüş başladı. Düşüş dediğimiz yıllık %108, yani %150'lerden %108'e düştük. O nedenle şimdi hani şimdinin 6 ayı 50, öbürü 108 ama o 50 biraz daha inebilir diyecektim ama şimdi son kuru artışları enflasyonu tekrar önümüzdeki aylarda tetikleyecek. O yüzden eğer Merkez Bankası'nın 22 Temmuz kararı piyasaları tatmin etmezse şu anda 28 diye duran kur 34'lere gider. Peki kur korumalı mevduat ne olacak? Bakın kur korumalı mevduat bütçe açığını şişirtiyor, delirtiyor, çıldırtıyor. Yani aylık 200 milyar, 200 milyar artık hani vadeyi uzatıp pisliği halının altına temizleyelim değil. Halı kabardı, yukarı çıktı yani. Halının altını kazman lazım. Dehliz kazman lazım yani halının altına. O pisliği kaldıramıyor, örtemiyor bu halı. Ayda 200 milyardan bahsediyoruz. Ek bir bütçe açığından bahsediyoruz. Yani yarısı bütçeye gelen büyük, öbür yarısı da Merkez Bankası'nın para basması anlamına gelecek. Bir daha enflasyon demek. Bir daha enflasyon yani kontrol edilemez bir şey. Buradan çıkışın yolunu mutlaka bulmak zorundalar. Yolu nedir? Ben biliyorum yolunun ne olduğunu ama onu uygulayacak baba yiğit lazım. Süre de baktım yani 21 dakikayı geçti. Genelde 15 dakikayı geçmemek için konuşuyorum.
Nasıl kur korumalı mevduattan çıkılabilir bir başka zaman söyleyeyim ama şunu söyleyeyim. Yani faiz, enflasyonun %100 olduğu yerde nasıl bir faiz politikası uygulayacaksın ve bankalara ne yapacaksın? Bu kadar kaynak transfer ettiğimiz bankalara ve kredi kullananlara bu kadar kaynak transfer ettik. Ne yapacaksın? Buna bağlı. Kararlar siyasi kararlar ama ortada da seçim var. Zor bir karar süreci. Bakalım göreceğiz ne karar alacaklar. Bekliyoruz önümüzdeki günlerde. Ama ben yarın ya da öbür gün kur korumalı belasından kurtulmak için kendi önerilerimi bir tartışmaya açayım. Biraz çılgın ama ortaya bırakayım, orada bulunsun. Efendim görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.